Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün haftalık bir açılım yapacağız arkadaşlar. on sekiz Temmuz yirmi dört Temmuz arasına bakacağız arkadaşlar. Nasıl öngörüler bizi bekliyor? Akışa bakacağız. Dediğim gibi bununla alakalı bir açılım yapmak istedim. Bu bir genel açılım olduğunu her zaman belirtiyorum. Üstünüze düşeni alın, düşmeyenleri evrene iade edin. Koç burcuyla başlıyoruz arkadaşlar. Bireysel bakım isteyenler YouTube kanalımda WhatsApp numaram mevcuttur. İletişim kurmak isteyen arkadaşlar iletişim, iletişime geçebilirler. Evet, Koç burcuna açılımımıza başlayalım arkadaşlar. Kısa bir duyurumda olacak arkadaşlar. YouTube kanalımda yeniyim. Desteklerinizi bekliyor olacağım. Bütünün hayrına olsun dileklerimle. Koç burcunun bu hafta ne gibi döngüler bekliyor? Bu videoyu ne zaman izlediğiniz süre içinde arkadaşlar dediğim gibi uyum sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz zamandan sonraki dediğim gibi akışta alma verme dengesini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bir retro tutulması var on sekiz Temmuz'da. Bu tutulmadan biraz bahsedeyim. Bu bir sınav gibi diyeyim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmalara açık bir tutulma. Biraz tartışmalı bir tutulma olabilir. yirmi günlük süre içinde bu tutulmadan yanlış anlaşılmalarda birçok arkadaşımız iniş çıkışlar yaşayabilirler arkadaşlar. Özellikle buna dikkat edin diye özellikle bir kibar bir <laughs> söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi kupa kupa dokuzlusuyla açılışımızı yaptık haftaya. Kupa dokuzlusu Koç burcu. Özellikle bu hafta bir para akışından sonra bir para kaybın da olabilir. Ya da geçmişle alakalı bir kayıp yaşadıysan diyor ki para akışı var ama dediğim gibi nereye harcayacağınla alakalı ya elinde tutamıyorsun ya dediğim gibi kutlama beklediğin bir durumdur. Eline bir para, bir miktar para geçme gibi geçmişle alakalı da olabilir. Bir yere borç vermişsindir ya da borcu almayı bekliyorsundur. İşte bir e, işin kazancını bekliyorsundur. Bir haberini bekliyorsundur. Bu toplu paranın gelmesiyle alakalı bir süreç, süreci bekliyor olabilirsin. Ama bu neyle ilgiliyse para konularına özellikle ayın yirmisine kadar, yani yirmisine kadar dikkat edin arkadaşlar.
Dokuzlu vadelerden beri bir sıkıntıdasınız. Eğer ki bir para kaybı yaşadıysanız dediğim gibi bu para kayıplarıyla alakalı da bir dönüşler, bir netlikler, bu, bu hafta bunlarla alakalı güzel adımlar, güzel kutlamalar yaşama durumunuz çok çok yüksek. Ama bazı konularla alakalı burada keskin olmanız gereken bir süreç. Yani ilişkilerinizde özellikle ilişkisi olan arkadaşlar kıskançlık boyutlarına, özellikle iniş çıkışlı kıskançlık boyutlarına dikkat etmesi gereken bir süreç. Çok kıskanabilirsiniz. Ani öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. İlişkisi olan arkadaşlar bununla alakalı özellikle dikkat etmeniz gereken bir sürece girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Dediğim gibi retrolar birçok gerginliği de getirebilir. Birçok e, yanlış anlaşılmayı da e, size de getirebilir. Neyle ilgiliyse dediğim gibi buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki yurt dışı bağlantılı, konumlu bir yerden, yurt dışında bir evrak bekleyen, bununla alakalı otoriter figürle çalışan arkadaşlar olsun, işveren arkadaşlar olsun, hangi alanda beni dinliyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi üzerinize düşenleri alın, düşmeyeni evrene iade edelim. Hakkınıza bütün hayrın olsun inşallah. Bu konu neyle ilgiliyse diyor, keskin olduğunuz bir konuda başarıyı elde edeceksiniz. Bir evrak işinden sonra öze, özellikle beklediğiniz bir keskinlikle alakalı konuşma, duruş, işte karşı tarafa atak, bu neyle ilgiliyse size güzel bir şekilde güçlü bir yerden size bir haber, size bir dediğim gibi umut verici bir e, haber alma durumunuz söz konusu olabilir. Ama diyor ki burada belli vakitlerden beri beklentiniz varsa konumla özellikle alakalı, parayla alakalı, konumla alakalı bir dileğiniz varsa özellikle arkadaşlar bununla alakalı bekle, bekleme enerjisi yaşıyorsunuz. Ben işimdeyim ama bir beklediğim bir haber var, bir terfi var, bir durum var. Bu dediğim gibi herkese göre değişir. Bu konu neyle ilgiliyse bir, neyle ilgiliyse bir durağan içinde olabilirsiniz. Bu durağanlıktan çıkma aşamasında olma durumunuz çok çok yüksek. Bu haberden sonra alacağınız evrak işiyle alakalı, alacağınız konumlu bir yerle, güçlü bir insan, otoriter figürü yine dediğim gibi devlet kurumunda da olabilir. Ya da dediğim gibi çalışma ortamınıza göre artık hangi alanda dinliyorsanız bununla alakalı olumlu gelişmeden sonra bir muradınızın olma durumu söz konusu olma durumu çok çok yüksek. İlahi dua ettiğiniz bir konu üzerine bir başarı elde etme durumunuz çok çok yüksek arkadaşlar. Adaletle alakalı eğer beni dinliyorsanız adaletin de bir konuyla alakalı tecil etmesini istiyorsanız diyor ki burada bir üzüntü, bir kederin arkasından, bunun arkasından bir mutluluk. Bir dediğim gibi şöyle göstereyim.
Bir ilahiden uzanacak el bazı şeyleri toparlamanıza sebep olabilir. Tı-, tılsıması dediğim gibi çok duanız vardır. Ee, ama zaten Koç burcu merhamet yapısı çok fazladır. Yani çok iyi niyetlerinden de bazen kayıp etmiş oldukları çok şey vardır. Diyor ki burada yalnız para akışınızda olabilir, iş akışınızda da güzel bir döngü olabilir ama diyor eskisi gibi bazı kişilere davranamayabilirsiniz. Bazı durumlarla alakalı, kişiliklerle alakalı mücadele ettiğiniz durum neyse, neyle ilgiliyse diyor bunlara set koyduktan sonra güzel bir altılı vadelerde güzel bir döngüye girmiş olmadığımız çok çok yüksek. Güçle alakalı Aslan Burcu'nun kartı zaten. Güçle alakalı gücünüze güç katacağınız işlere imza atma durumunuz çok çok yüksek. Burasıyla alakalı da şöyle diyeyim. İlişkiyle alakalı, ilişki, ikili ilişkilerle alakalı iniş çıkış yaşayan özellikle e, tartışmaları has safhada üç vadeden beri devam eden ayın üçü, on üçü, yirmi üçü minimum üç ay geriden gelirsek üçlü vadelerden beri bir tartışma olayında bir e, konuyla alakalı sürtüşmeler, gerginlikler, sen misin ben miyim bir güç gösterisi varsa diyor ilişkilerle alakalı özellikle bu konuyla alakalı mücadeleden sonra diyor e, ilişkilerine bir şans verme durumları daha olma durumu çok çok yüksek. Ama diyor bu konu ilişki, aşığım ben, ilişkim e, gayet iyi gidiyor. Bir anda da e, rüzgar sizin tersinize döndürebilir. Bu konuyu özellikle ayı e, yirmi gün dikkat etmeniz gerekiyor. Doğru giden, düzgün giden ikili ilişkilerde özellikle e, duygusal anlamda iniş çıkışlar yaşama durumunuz çok çok yüksek. Bu bir süreç diyor. Emin olmadığınız hiçbir şey arkadaşlar ne tartışmaya girin ne de dediğim gibi ilişkiniz varsa ikili ilişki iş konumunda da olabilir. Emin olmadığınız hiçbir şey arkanızı dönmeyin diyor. Bu şu anda dediğim gibi tutulmaların bayağı bir etkisi de olacak. Vay dediğim gibi süreçlerden de birçok arkadaşlarımız faydalanacak. Hangi alanda, hangi durumda. Siz de bu alanda özellikle dediğim gibi kıskançlık. Özellikle size gelen kıskançlık modelleri, sizi çekemeyenler gün yüzüne çıkabilir. Ayrıyeten siz bazı kişilerle alakalı, ilişkilerinizle alakalı kıskançlıklar, ikili ilişkilerde biraz gerginlikler olma durumu çok çok yüksek diyor. Eğer ki diyor bu süreci diyor kendi iç sesinizle kendini bazı şeylerle alakalı işine gücüne verip akışta kalırsanız diyor. Şükür enerjisi zaten çok çalıştıran koçlar da var. Bekledikleri haberlerle alakalı, ikili ilişkilerle alakalı, özellikle parayla alakalı güzel bir döngüye girme durumları söz konusu olmadığı çok çok yüksek. Ama yeter ki diyor akışta kalın. Geleni de değerlendirin ama kapıları kapatmayın diyor arkadaşlar. Bütün hayrına olması dileğiyle Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Seviyorum. Öpüyorum sizi koçlar. Allah'a emanet olun.